Bugünkü videomuzda hesapsız ve azapsız cennete girecek kişilerden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın tevekkül ehlini dünyada ve ahirette muhafaza edeceğini ve onların hesapsız, azapsız cennete geleceklerini şu hadisi şerifiyle açıkça bildirmişlerdir. Geçmiş ümmetler bana gösterildi. Peygamber gördüm, yanında üç beş kişilik küçük bir grup vardı. Peygamber gördüm, yanında bir iki kişi bulunuyordu. Ve peygamber gördüm, yanında kimsecikler yoktu. Bu arada önüme büyük bir kalabalık çıktı. Kendi ümmetim sandım. Bana bunlar Musa'nın ümmetidir. Sen ufka bak dediler. Baktım ki çok büyük bir karaltı gördüm. İşte bunlar senin ümmetindir. İçlerinden hesapsız ve azapsız cennete girecek yetmiş bin kişi vardır dediler. İbni Abbas radıyallahu an diyor ki, söz buraya gelince Efendimiz kalkıp evine gittiler. Oradaki sahabiler bu yetmiş bin kişinin kimler olabileceği hakkında konuşmaya başladı. Kimileri bunlar peygamberin sohbetinde bulunanlar olmalı derken kimileri de bunlar İslam geldikten sonra doğup şirki tanımamış olanlardır dediler. Daha başka başka görüşler de ileri sürüldü. Onlar bu meseleyi tartışırken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oraya geldi. Ashab hesapsız ve azapsız cennete gireceklerin kimler oldukları hakkında konuşuyoruz dediler. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlar büyü yapmayan, yaptırmayan, uğursuzluğa inanmayan ve Rablerine tevekkül edenlerdir buyurdu. Bunu duyan Ukkaşe bin Mıhsan radıyallahu an yerinden fırlayarak beni de onlardan kılması için Allah'a dua et ya Resulallah dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sen onlardansın buyurdu. Diğer bir hadis-i şeriflerinde ise vatanın muhafazası için sınırlarda nöbet tutmanın ne büyük bir ecir olduğunu ve bu esnada vefat eden kimsenin nail olacağı mükafatı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bildirmiştir. Bir gün ve bir gece hudut nöbeti tutmak, gündüzü oruçla, gecesi ibadetle geçirilen bir aydan daha hayırlıdır. Şayet kişi bu nöbet esnasında ölürse yapmakta olduğu işin ecri ve sevabı kıyamete kadar devam eder. Şehit olarak rızkı da devam eder. Cennette rızıklandırılır ve kabirdeki sual meleklerinden emniyette olur. Hesabın sıkıntısını çekmez buyurdu.
Ashab-ı kiramdan biri bir defasında, "Ya Resulallah, neden müminler kabirlerinde meleklerin sualleriyle imtihan ediliyor da şehit bundan istisna ediliyor?" diye sormuştu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu suali başının üzerindeki kılıç parıltıları imtihan olarak ona yeter buyurarak cevapladılar. O kişinin yani kılıçların karşısında sebat etmesi ve canını Allah yolunda bezletmekten çekinmemesi onun imanına delil olarak kafidir. Bundan başka bir imtihan ve suale ihtiyaç yoktur. Şehit olmayan müminlerin ise bir iman imtihanından geçmeleri gerekmektedir. Ayrıca Allah indinde şehitliğin en mühim şartı ihlastır. Şehitlik ivazsız, garazsız, hasbeten lillah yani sırf Allahu Teala'nın rızası için olduğu takdirde hesapsız olarak cennete giriş vizesidir. Bu sebeple hesapsız olarak cennete girebilecek olan şehitler, fanilerden herhangi bir iltifat veya menfaat görmeyi uman değil, ecirlerini yalnızca Allah'tan bekleyen ihlaslı müminlerdir. Velhasıl ayeti kerimeler ve hadis-i şerifler ışığında hesaba çekilmeden cennete girecek bahtiyarların kısaca şu kimseler olduğunu söylemek mümkündür. bir. Allahu Teala'ya tevekkülü tam olanlar. iki. Uğursuzluğa inanmayanlar. üç. Sihir yapmayan ve yaptırmayanlar. dört. Dağlama yaptırmayanlar. beş. Şehitler. altı. Affı sevenler. yedi. Teheccüde kalkanlar. sekiz. Allahu Teala'nın yolunda ihlasla infak edenler. dokuz. Cenab-ı Hakk'ı çok çok zikreden, ona devamlı hamd eden ve bu sebeple ecirleri Allah'a ait olan müminlerdir. Rabbim bizleri de sorgusuz sualsiz cennete girmeyi nasip etsin. Peki hesapsız ve sorgusuz cennete girecek kişiler hakkında neler düşünüyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.